10 Kasım sabahı saat 9'u 5 geçe. Tekmil vatanda duyamazsınız tek ses, köylerde, kentlerde. Duyamazsınız tek ses, okullarda, fabrikalarda. Bir keder yayılmış duman gibi ışıltılı sabahın içine. Rüzgarlar hüzünle esmede, ırmaklar hüzünle çağlamada. 10 Kasım sabahı saat 9'u 5 geçe. Türk milletini medeni cihanda layık olduğu mevkiye çıkarmak için mücadele eden, eşsiz yetenekleriyle tarihe unutulmaz bir insan olarak geçen büyük asker, büyük devlet adamı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin 76. yıl dönümünü anmak üzere toplanmış bulunuyoruz.
Çok yönlü ve üstün kişilikli bir lider olan Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının üzerinden 76 yıl geçti. Kısacık hayatında bir milletin kötü talihini yenmesini sağladı ve dünya tarihinde benzeri görülmemiş izler bırakarak aramızdan ayrıldı. 10 Kasımlar onun aramızdan ayrılışının anısına matem günü olmaktan çıkarak bize bıraktığı eserlerin korunmasına ve yeni nesillere daha iyi anlatılmasına vesile olmalıdır. Bildiğimiz gibi milletleri var eden milli ve kültürel değerlerdir. Bunlar toplumun birlik ve beraberliğinden doğmuş, zamanla o grubun vazgeçilmez unsurları haline gelmiştir. Yine milletler kendi içinden kurtarıcılar yetiştirmiş, o kurtarıcılar o milletin birlik ve beraberliğinin sembolü olmuştur. Bugün Büyük Atatürk'ün yolunda giden bizlere düşen görev, geçmişi unutmadan yüzümüzü geleceğe dönmek, ufkumuzu geniş, hedeflerimizi büyük tutmaktır. Atatürk ömrü boyunca milleti için çalışmayı görev saydı. O, millete efendilik yoktur, hadimlik yani hizmet etmek vardır. Bu millete hizmet eden onun efendisi olur sözüyle millete hizmet anlayışını ve yöneticilerde bulunması gereken hasletleri vurgulamıştır.
Ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün 76. yılında hepinizi sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.
Bilindiği gibi dünya milletleri değerleriyle yaşarlar. Değerlerini inkar eden milletlerin uzun vadeli yaşadıkları görülmemiştir. Bizim de ülkemizde bu milleti binlerce yıldır ayakta tutan, yaşatan liderlerimiz ve değerlerimiz vardır. Bu liderlerimize ve değerlerimize sahip çıkmamız lazım. Tabii ölümler matem değil, muhasebe günleri olması lazım. Çünkü her fani ölümlüdür. Herkes ölümü, her canlı, her nefis ölümü tadacaktır. Diriler ölecek, ölüler dirilecek. Böyle bir hesap, böyle bir deveran dönecek. Önemli olan buradan bir hisse, bir pay çıkarabilmek. İşte insanlar gibi devletlerin de bir ömrü, bir kaderi var. Devletlerin kaderini tayin eden o devletlerin içinde yaşayan unsurlar, canlı unsurlar. Özellikle devletlere kılavuzluk eden, milletlere kılavuzluk eden büyük insanlar, büyük önderler. Bir devlet büyümek istiyorsa ya da dünyadaki saygın yerini korumak istiyorsa, öncelikle kendi içindeki vatandaşlarına, kendi içindeki vatandaşlarının birliğini, beraberliğini, kardeşliğini, barışını, özgürlüğünü, tesadüfünü, muavenetini sağlamak zorunda. Onun için hep birlikte beraber orijinalliğimizi korumamız lazım. Fikrimiz varsa da kendi özgün öz fikrimiz olsun. Hiçbir zaman başka bir yabancının, ecnebinin ya da bir bizi dışarıdan anlamayacak, bizim başımıza bir şey geldiği zaman vicdanı sızlamayacak kirli emeller olan kişilerin fikirlerinin taşıyıcısı olmayalım. Ceyda Nur. Tebrik ederim.
Yapraklar gibidir insan soyu. Koca bir çınar gibidir Türk ulusu. Memleketler çökertmiştir yükseltince sesini.
Vatan işgal altında.
Askerler gelip geçiyordu. Yaralı, yorgun, hasta askerler.
Milletin yüreği kan ağlıyordu. Yaralıydı, yorgundu, yoksuldu.
Göğü bulutlar, kara kara bulutlar bürüdü. Yer gök karardı, denizler dalgalandı.
Mavi değil artık denizlerimiz. Tarlalar sürülmez oldu. Sütü kesildi davarların, öksüz kaldı bebelerimiz. Savaşlar, savaşlar, savaşlar.
Kara kazan kaynamasın, altın cirit oynamasın. 2 sene asker oldum, nazlı yarim ağlamasın. 2 sene asker oldum, nazlı yarim ağlamasın.
1881'den 1905'e ulusun umut kaynağı gencecik kurmay bir yüzbaşı koştu cepheden cepheye.
Milletin umut kaynağı Mustafa Paşa derler bir yiğit vardı. Bu sefer de millet türkülerle Kemal Paşa'ya haber saldı.
Bu bizim kavuşmalarımız ah yarim mahşere kaldı.
Açmış bahçemde uygarlık çimenleri. Sen ey Anadolu insanı, öpmüş alnından baştan başa alnından.
Ben, sen, hepimiz birer Mustafa Kemal'iz.
O,
İrkilmez ata çocuğu, irkilmez.
Zapt edilmez atam, zapt edilmez. Biz varken senin kalenin burçları, bakışlarımız kılınç uçları. Bekliyoruz devrimini biz, çökmeyeceğiz diz. İsterse hayat zehr olsun, isterse refah kahrolsun. İsterse kurşun düşsün yanımıza, belimize, isterse geçinmek için bir dilim ekmek vermesinler elimize. Yer sarsılsa yerinden, dünya düşse peşimize. Ne senden geçeriz atam, ne senin eserinden.